Merhabalar. Bir nevi biyografinin ikinci bölümünde bir yönetmeni ele alacağız. Öyle bir yönetmen ki 7'den 70'e herkese hitap etmiş, filmlerinin replikleri hafızalarımıza kazınmış, yarattığı karakterler gündelik yaşamımıza konu olmuş. Huzurlarınızda Yeşilçam sinemasına miras bıraktığı filmlerle adından çokça söz ettiren Ertem Eğilmez. 18 Şubat 1929 yılında Trabzon'da doğan Ertem Eğilmez ilk ve orta öğrenimini Konya'da tamamladı. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesinden mezun olduktan sonra bir süre esnaflık yaptı. Esnaflıkta başarılı olamayan Eğilmez, askerliği sonrasında 1954'te Refik Erduran'la birlikte Çağlayan Yayın Evi'ni kurdu. Aynı yıl yine Erduran ve Haldun Sel'le birlikte birçok karikatüristin yetiştiği TEF adlı mizah dergisini çıkarmaya başladı. Yayın dünyasında çıkardığı cep kitaplarıyla bir devrim yaptı. Kemal Tahir'e Mike Hammer takma adıyla polisiye romanları yazdırdı. Cep kitapları işinde istediği neticeyi alamayan Ertem Eğilmez, girişimci yönünün de etkisiyle Türkiye'ye ilk langırt makinalarını getirtti. 1961 yılında Efe ve 1964 yılında Arzu Film Şirketi'ni kurarak sinemacılığa başladı. 1961'de Yaman Gazeteci filmiyle yapımcılığa, 1964'te de Fatoş'un Fendi, Tayfur'u Yendi ile yönetmenliğe adım attı. Bir Millet Uyanıyor'la 1967 Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi tarihsel film ödülünü kazandı. Hemen her türü deneyen Eğilmez, çoğunlukla kolay izlenen ve geniş izleyici kitlesinin ilgisini çeken güldürüler yönetti. 1960'lı yıllardaki popüler aşk filmlerinin ardından 1970'li yıllarda sevgi, dostluk ve güncel olayları güldürü öğesiyle kaynaştırdığı duygusal güldürülere yöneldi. Genellikle aynı oyuncu kadrosunu kullandığı ve ileride Arzu Film Güldürüleri diye adlandırılacak olan bu filmlerde zaman zaman toplumsal eleştiriye de yer veriyordu. Pek çok güldürü oyuncusunun sinemada kazandığı başarıya önayak olan Eğilmez, özellikle Rıfat Ilgaz'ın ölümsüz eserinden uyarladığı Hababam Sınıfı serisiyle sinemamızdaki güldürü kulvarını zenginleştirmiştir. Dönemin sıkıntılı ve kaotik atmosferinde filmlerini sevdirmiş ve üzerinden yıllar geçse de her izlendiğinde insanın içini huzurla doldurmayı başarmıştır. Ağırlıklı olarak komedi ve aile filmleri çektiği için o dönem sinema çevrelerinde ciddi filmler yapmadığı, böylelikle işin kolayına kaçtığı yönündeki eleştirilere maruz kalan Eğilmez, Tarık Akan, Halit Akçatepe ve Kahraman Kıral'ın başrolde olduğu Canım Kardeşim filmini çekerek Türk sinemasının en iyi dramalarından birine imza attı. Bu filmiyle en iyi yönetmen ödülü de dahil birçok ödül alan Ertem Eğilmez, bir daha da dramatik film çekmemiştir.
Gözlem yeteneği ve halkını iyi tanıma hasletlerinin bir yönetmene ne denli avantaj sağlayacağı aşikar. Ertem Eğilmez'in bu hasletlere fazlasıyla sahip olduğunu hemen her filminde görüyoruz. Yaptığı gözlemlerle derin karakterler yaratabilmeyi başarmış, insanın çelişkili doğası gelenekle nasıl buluşur ve nasıl ortaya çıkar sorularını cevaplamıştır. Şener Şen'in kendisi için söylediği Türk halkını bu kadar iyi okuyan ve iyi tanıyan başka birini görmedim sözleri de Ertem Eğilmez'in gözlem yeteneğini anlamamız için bir referans. Toplamda 97 filmin yapımcılığını yapan Eğilmez, 44 adet filmin de yönetmenliğini yapmıştır aynı zamanda. Ertem Eğilmez'in en bilinen filmleri ve tarihleri: Bir Millet Uyanıyor 1966, Sev Kardeşim 1972, Yalancı Yarim 1973, Canım Kardeşim 1973, Köyden İndim Şehre 1974, Mavi Boncuk 1974, Hababam Sınıfı 1975, Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı 1975, Hababam Sınıfı Uyanıyor 1976, Süt Kardeşler 1976, Gülen Gözler 1977, Hababam Sınıfı Tatilde 1977, Şabanoğlu Şaban 1977, Banker Bilo 1980, Hababam Sınıfı Güle Güle 1981, Arabesk 1988. Yapımcı ve yönetmenliğinin yanı sıra senaryosunda da adının geçtiği filmler şunlardır: Ölmeyen Aşk 1966, Boş Çerçeve 1969, Salako 1974, Mavi Boncuk 1974, Milyarder 1986. Ödülleri: 1967 Antalya Altın Portakal Film Festivali Bir Millet Uyanıyor'la En İyi Tarihi Film Ödülü. 1970 Antalya Altın Portakal Film Festivali Kalbimin Efendisi'yle En İyi Yönetmen Ödülü. 1972 Antalya Altın Portakal Film Festivali Sev Kardeşim'le En İyi İkinci Film Ödülü.